Brokhaven oynuyoruz. Defne arkadaşlar polis olacak. Ben de hırsızım.
Yakışıklı polis oldum ben.
Defne yakışıklı güvenlik.
Ben şu an kasada bekliyorum. Bekle, eller yukarı. Bekle, kapıda kaldım. <gasps> Kart gitti bende. Kart gitti. Şu an kurtar beni vallahi. Şu an video başlamasın.
Neredesin ya?
Baksana yerinde kaldım. Sende 3 tane envanter mi vardı? Buna izin veremem. Hemen çıkmalıyım şuradan. Bekle.
Kızım banka nerede?
Yok artık onu da bilmiyorsan gitmeyeyim. Bak burada. Şimdi tekrar gidebilirim. Bir şey diyeceğim, ben tuvalete gidiyorum.
20 FPS.
Yaman, haksızlık yaptın.
Hı. Ne var?
Kucağıma aldın.
Ben
Kucağıma aldım çıktın. Onun için ben oynamayacağım.
Ben onu sen olduğunu bilmiyordum Defne.
Ha, yürü git.
Arkadaşlar ben yemin ediyorum ha, ben başka polis sandım, yemin ediyorum.
Onun için ben hırsızım. Hayır, ben hırsızım. Sen benim avatarımı biliyordun Yaman kandırıcı.
Allah bin belamı versin.
Versin inşallah. Çünkü biliyorsun benim avatarımı.
Sonradan anladım kızım ben.
Hayır, bana ne, sonradan anlamasaydın.
Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Bankayı soydum, bu soydum.
Sonra da hani biraz beyinsiz olduğun için avatarını hatırladım ya. Tam aynı yerden devam ediyoruz o zaman. Gir içeri.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Aynı yerden devam ediyoruz.
Bay bay.